Evet, kamp kartuşumuz bitti. Bu kamp kartuşları bittiği zaman atıyor musunuz arkadaşlar? Atmayın. Şimdi size çok kolay bir yöntemle bu kartuşları nasıl doldurabileceğinizi göstereceğim. Şöyle bir aparatımız var arkadaşlar. Takıyoruz arkadaşlar. Şu anki boş kartuşumuzu tartalım. Evet, seksen sekiz gram boş kartuş tüpünün ağırlığıymış ve boş tüpümüzün tamamen gazının alındığından emin oluyoruz. Havasını alıyoruz. Tüpümüzü ters döndürüp kartuşumuzun üzerine takıyoruz. Sonra vanamızı burada açıyoruz. Gazın şu anda alttaki kartuşa doğru aktığını hepimiz duyuyoruz. Gaz sesi kesildi. Vanamızı kapattık. Tüpümüzü kaldırdık. Tekrar tarttık. Darasını almıştık bu sefer. kırk dört gram şu anda bunun içine gaz basmış bulunmaktayız. iki yüz yirmi yedi gram olana kadar aynı işlemleri uyguluyoruz. Şu anda tüpüm sıfır halindeki gramajı kadar içerisinde gaz var ve dolum yaptığımız tüpü takıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde tüplerinizi doldurarak çok daha ucuza getirebilirsiniz.